Merhabalar, neredesiniz? Ebrunun mutfağındasınız. Bugün sizlerle beraber dut kurusunun faydalarından, zararlarından, kürü nasıl yapılıyor, nelere iyi geliyor, nelere iyi gelmiyor, kimler içebilir, kimler içmeyebilir. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Kendim de kullanıyorum. Faydasını da görüyorum. O yüzden sizlerle de paylaşmak istedim. Vaktim kalırsa da gene çocuklarımızın ergenlik dönemindeki çocuklardan bahsetmek istiyorum. Nasıl davranmamız gerekiyor, onlara karşı nasıl sabırlı davranmamız gerekiyor. Vaktim olursa bahsedeceğim. Aynı zamanda bir önceki videomda ilk yorum yapan arkadaşımın kanal ismini görüyorsunuz. Arı Mutfak kanalı. Bu arkadaşımıza da destek olmayı unutmayalım. Evet, dut kurusunun faydaları, zararları, kürü nasıl yapılır? Buyurun hep beraber dinleyelim. Kandaki iltihaba karşı beyaz dut kurusu kürünün tarifi veriliyor. Dut ağaçta yetişen bir meyvedir. Hem kurusu hem de yaşı kişiler tarafından sevilerek tüketilir. Siyah ve beyaz olmak üzere ki farklı çeşidi bulunan dut mevsiminin dışında tüketilmek istendiğinde kurutulur ve yıl boyunca gönül rahatlığı ile yenilir. C vitamini deposu olan kuru dutun insan sağlığına olan faydaları ise eğer kanda iltihap bulunmuş ise beyaz dut kurusu kürü mükemmel bir destekleyicidir. İlaç değildir, bakın ilaç değildir, destekleyicidir. Kanda yüksek olan CRP değerinin düşürülmesinde iyi bir yardımcıdır. Benim de CRP'm yüksek çıktığı için şu ara kullanıyorum. Tabii kullanılması gereken süre içerisinde kullanıyorum. Sabah ve akşam aç karnına 20 dakika önce kullanıyorum. Yaşını yemek zorunda değilsiniz. Biraz sonra tarifini vereceğim zaten. Evet, devam edelim. Evet, dut kurusunun küründen bahsetmek istiyorum. Anadolu'da beyaz dut ve yapraklarının bazı iltihaplı hastalıklara karşı kullanıldığı Osmanlı döneminden beri bilinmektedir. Dutun yapraklarında kendine özgü doğal antibiyotik ve antiseptik özelliği olan etkin maddeler bulunmaktadır. Şeker hastalarının derilerinde kapanmakta geciken yaralarına karşı taze dut yaprağından hazırlanmış ve ılık olarak uygulanacak dut yaprağı çayının pansumanı iyi bir destekleyicidir. Kandaki iltihaba karşı kür. Kandaki CRP yüksekse düşürülmesine mükemmel bir destekleyicidir. Yarım litre kaynamakta olan suyun içerisine bir avuç dolusu beyaz dut kurusu atınız ve 6 dakika kısık ateşte kaynatmaya devam ediyoruz. Ocaktan alıp ılıyınca süzüyoruz. Sabah aç karnına, diğer yarısını akşam aç karnına içiyoruz. Haşlanmış dutların tüketilmesi şart değildir. Ama dikkat edilmesi gereken bir şey var burada. Şeker hastalarının kan şekerini yükselteceğinden dolayı beyaz dut kurusu kürü uygulamamaları gerekiyor.
Evet, şeker hastaları için tavsiye edilmemektedir. O yüzden şeker hastalarımız kullanmamaya dikkat edecekler. Kür 3 yaş ve üzeri için destekleyicidir. Dut kurusu doğal antibiyotik olarak tüketilebilir. C vitamini açısından oldukça zengindir, antioksidan kaynağıdır. Düzenli tüketildiğinde kalp hastalıklarına karşı koruma sağladığı bilinir. Evet, bir önceki videomda ilk yorumu yapan arkadaşımın kanal ismini görüyorsunuz. Arı Mutfak kanalı. Bu arkadaşımızın kanalını ziyaret edelim. Komşu olalım, destek olalım, yorumlar yapalım, like atalım. Bana da destek olmayı unutmayın. Sindirim sisteminin düzenli çalışmasına yardımcı olur. Karaciğer ve böbrek hastalıklarında sahip olan kişilerin tüketmesi önerilir. Diş eti rahatsızlığında iyileşme sağlar. Kemiklerin gelişiminde yardımcı olur. Kansızlık sorunu yaşayan kişilerin kullanması gerekmektedir. Kanı temizleyici özelliğe sahiptir. Kanda pıhtılaşma olmasının önüne geçer. Yani kanı cıvık olan insanlar kullanamaz. Ona dikkat edelim lütfen. Egzama gibi cilt sorunlarının tedavisinde kullanılır. Kış aylarında bağışıklığın güçlenmesini sağlayacak, grip ve soğuk algınlığa karşı vücudun direncini arttırır. Kolesterolü dengelemeye yardımcı olur, göz sağlığına iyi gelir, saç dökülmesinin önüne geçer, vücudun enerji ihtiyacını karşılar. Evet, peki dut kurusu yıkanır mı? Birçok kuru meyve gibi kuru dut da üzerindeki toz ve kirden arındırılması için yıkanabilir. Ancak musluğun altında yıkarken ezilebileceğinden dolayı kuru dutun bir kabın içerisine konulup su ile yıkanması daha doğru olur. Evet, dut kurusu günde ne kadar tüketilmelidir? Dut kurusu günde ne kadar yenmeli sorusunun cevabı bir avuç olarak verilebilmektedir. Aşırı tüketildiğinde ise diyabet hastaları için oldukça zarar oluşturmaktadır. Aynı zamanda aşırı tüketimi alerjik durumların oluşmasına da neden olabilmektedir. Evet, bir önceki videomda ilk yorumu yapan arkadaşımın kanal ismini görüyorsunuz. Arı Mutfak kanalı. Bu arkadaşımızın kanalını ziyaret ediyoruz, destek oluyoruz, like atıyoruz, güzel yorumlar yapıyoruz. Evet, kuru dut, dut kurusu kilo verdirir mi? Çok fazla olmamak şartıyla kuru dut diyabette iyi bir ara öğün olabilir. Ara öğünde alınan kuru dut sizin uzun bir süre tok tutar ve daha az yemek yemenizi sağlar. Bir yemek kaşığı dut kurusu 50 kalori. Bunu unutmayalım, çok fazla tüketmek zararlıdır. Fazla tüketildiğinde bulanık görmeye, baş ağrısına, aşırı terlemeye ve baş dönmesine sebebiyet verebilir. Gün içerisinde dut kurusu tüketmek isteyen kişiler bir avuçtan fazla tüketmemeye özen göstermelidirler. Evet, bana iyi gelen size de iyi gelsin bölümümde ergenlik döneminde anne babanın tutumu nasıl olmalıdır bunu paylaşacağım.
Bir önceki videomda ilk yorum yapan arkadaşımın kanal ismini görüyorsunuz. Arı Mutfak kanalı. Bu arkadaşımızın kanalına destek oluyoruz. Yorumlar yapıyoruz, like atıyoruz, komşu oluyoruz. Ergenlik döneminde gençlerin anne babasından farklı olan düşüncelerini ifade etmeye ihtiyaçları vardır. Anne babalar bu fikirleri kabul edici bir tutumla dinlemeli, aynı fikirde olmasalar da onu anlamak için çaba göstermelidirler. Asla kendi fikirlerini çocuğa zorla kabul ettirmeye çalışmamalıdırlar. Ergenlik dönemine giren çocuğa 8 adımda doğru yaklaşım nasıl olmalıdır? Ergenlik döneminin sadece fiziksel değişimle sınırlı olmadığını, vücudu değişmekte olan ergenin ilgilerinin de davranışlarının ve tutumlarının da değiştiği, ailelerin ergenlikte yaşanan bu durumlara karşı dikkatli olmaları gerekiyor. Ergenlikte ebeveynin tutumu nasıl olmalıdır? Gencin nasıl bir yetişkin olacağını belirleyen son derece önemli bir etkiye sahiptir. Ergenlik dönemi gencin çocukluktan çıkıp yetişkinliğe hazırlık yaptığı ara dönemdir. Bu dönemin getirdiği pek çok değişim genç için yeni bir öğrenme sürecini ve uyum ihtiyacını doğurur. Ergenliğin getirdiği kişisel, davranışsal, duygusal, hormonal değişim gencin adapte olmasını zorlaştırır. Genç ergenliğin getireceği değişime ailesi tarafından ne kadar erken hazırlanırsa ve ailenin duygusal desteğini ne kadar hissederse adaptasyon da o kadar kolay olur. Genç için ailenin desteği ve varlığı ne kadar önemli olsa da ergenlikte akranlarla geçen zaman artıyor. Bu dönemde aileyle çatışmalar, anlaşmazlıklar yaşanabiliyor. Aileyle iyi ilişkiler varsa ergenlik dönemi tüm zorluklarına rağmen gencin aileyle iç içe olduğu dönemdir. Ancak aileyle ilişkiler zayıf olduğunda genç önemli ve güvenilir bir duygusal kaynağını kaybetmiş oluyor. Genç yaşadığı sorunlarda yardım isteyecek sıcaklığı ailede bulamadığı gibi hatalarını da yargılanmaktan korkabiliyor. Genç bu önemli dönemde aileyi yanında değil karşısında hissettiğinde yalnızlık hissi artıyor. Kendini daha güçsüz, savunmasız hissedebiliyor. Oysa ergenlik gencin yetişkinlik rollerinde hazırlandığı önemli bir dönem. Bu dönemde genç yeni rollerine hazırlanırken güvene, cesarete ve sağlıklı rol modellere ihtiyaç duyuyor. Zorlandığında, kırıklığa uğradığında yeniden motive olacak, cesaretlenecek gücü ise ailenin güven ortamında kazanmaya ihtiyaç duyuyor. Dolayısıyla ailenin çocuklukta olduğu gibi ergenlik döneminde de çocuğu koşulsuz sevmesi, destek vermesi, sağlıklı rol model sunması gerekiyor.
Oysa iletişimde ben dilinin kullanımı iki tarafın çatışmak yerine birbiriyle empati kurmasını ve uzlaşmasını kolaylaştırıyor. Genç ailesine sınırlarını ne de genişletmek istediğini anlattığında iletişim güzelleşiyor. Aile içi güzel bir iletişim kurulmadığında genç yalan söyleyebiliyor. Etkin dinleme, empatik konuşma, sen yerine ben dilini kullanma, konuşma anında şimdi ve burada kalabilme, beden dilini ve ses tonu ile iletişimi destekleme ve iletişimde olumlu dili kullanma iletişimin kalitesini arttırıyor. Hatalı olduğunda ergenlik dönemi sorunları şiddetleniyor. Baskıcı, otoriter olduğunda gençte pasif, agresif davranışlar gelişiyor. Aşırı hoşgörülü ve gevşek olduğunda genç çocukluk rolünü bırakamıyor. Tutarsız olduğunda genç duygularını düzenlemekte güçlük yaşıyor. Mükemmeliyetçi olduğunda genç daha kaygılı bir şey oluyor. İhtimaller olduğunda gencin öz saygısı azalıyor. Evet, bir önceki videomda ilk yorum yapan arkadaşımın kanal ismini görüyorsunuz. Arı Mutfak kanalı. Bu arkadaşımızın kanalına destek oluyoruz. Yorumlar yapıyoruz, like atıyoruz. Benim kanalıma da destek olmayı unutmuyorsunuz. Biliyorsunuz birbirimize destek oldukça buralardayız. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. İyi günler diliyorum. Hayırlı Ramazanlar.